Sevgili dinleyenler, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Egzersiz on altı. Nötr olma egzersizleri. Gözlerinizi kapatın. Tamamen gevşeyin ve birkaç derin nefes alıp verin. O kişinin, yani sizin sinirinize dokunan kişinin karşınızda oturduğunu hayal etmeye başlayın. Onun görünüşü hakkında mümkün olduğu kadar çok ayrıntı hatırlamaya çalışın. Gözleri, saçları, giysisi, oturuş biçimi. Onu gerçekten karşınızda hissedin. Hayali karşınızda olsun. Gözünüzde tam olarak canlandıramıyorsanız da zararı yok. Onun varlığını hissetmeniz de yeterli. Onunla birlikte olmak nasıl bir duygu? Şimdi onunla aranızda büyük bir cam olduğunu hayal edin. Bu cam o kişiye genelde verdiğiniz tepkileri geçirmeyecek kalınlıkta. Birbirinizi görüyorsunuz ama her zamanki tepkileriniz birbirinize ulaşmıyor. Cam aracılığıyla o kişiyi ve ona verdiğiniz tepkileri görebiliyorsunuz. Bu görüntü zihninizde iyice berraklaşana kadar bekleyin. Sinirinize dokunan o kişi karşınızda kalın bir camın arkasında oturuyor. Şimdi camın o kişi tarafındaki yüzeyine bir termometre koyun. Hem o kişiyi hem de termometreyi görebiliyorsunuz. Termometre sizin o kişiye karşı her zamanki güçlü tepkinizi gösteriyor. İçinizdeki sıvı yükseldiğinde ona şiddetli tepki veriyorsunuz. Yargılıyorsunuz, öfkelisiniz, nötr değilsiniz demektir. Sıvı aşağı doğru indiğinde ise nötrsünüz ve karşınızdakini tarafsız bir gözle görebiliyorsunuz. Termometrenin içindeki bu sıvı parlak bir kırmızı ya da başka bir canlı renk olabilir. Birkaç dakika bu insana bakın ve termometrenin sıvısını indirmeye çalışın. Yargılamamak ve sinirlenmemek için ne yapmanız gerektiğini bulun. Yapabiliyorsanız o kişiye daha güçlü tepkiler duymak için kendinize izin verin ama aynı zamanda nötr kalmaya çalışın. Bu kişi niçin kendinizi rahatsız etmenize neden oluyor? Ona neler söylemek istersiniz? Bunları ona söyleyin. Bu sırada termometreyi de gözleyin. Söylemek istediklerinizi ona termometrenin sıvısını yükseltmeden söyleyebiliyor musunuz? Hem nötr kalıp hem de o kişiyle iletişim kurabiliyor musunuz?
O insan aklınıza geçmişinizle ilgili nelerin gelmesine sebep oluyor? Hangi anılarınız su yüzüne çıkıyor? Şimdi ona tarafsız bir gözle bakın ve kendinize sorun. Bana neler söylemek istiyor? Neden bunları söylemekte güçlük çekiyor? Kendinize o beni nasıl görüyor diye sorun. Şimdi bu egzersizde size katıldığı için ona teşekkür edin. O kişinin hayali silinsin. Cam kaybolsun. Nefesinizin farkında olun. Kendiniz o insan ve nötr kalma kapasiteniz üzerinde düşünün. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açın ve egzersiz sonuçlarınızı defterinize not alın. Sınıflarımda bazen karşısında oturduğunu hayal ettiği kişi karşısında nötr kalmayı başaramayan öğrenciler olur. Bu öğrenciler genellikle ne kadar öfkeli olduklarının farkına varırlar ama öfkelerini aşamazlar. Bu sizin de başınıza gelirse egzersizde karşınızda hayal etmek için başka bir kişiyi seçin. Sizi bir önceki insan kadar sinir etmeyen birisi olsun. Bu örneğin dışında kalan öğrenciler içinse bu egzersiz çok aydınlatıcı oluyor. Kızdıkları o kişinin kendilerine söylemek istediği şeyleri bir yolla ilk kez işitiyorlar. Örnekler. Öğrencilerimden bir kadının iş yerindeki bir çalışanı sergilediği çalışma konusunda kadının onayını almayı çok istiyordu. Kadın bunun farkında olmasına karşın bu onayı ondan esirgiyordu çünkü o başkalarından onay almamıştı ama yine de başarılı olmuştu. Egzersizi yaparken o çalışanına karşı yalnızca onayını belli etmemekle kalmadığını, aynı zamanda ona karşı aşırı eleştirel davrandığını da gördü. Daha sonraları yumuşayıp o çalışanına çalışmasından memnun olduğunu söylediğinde, o kişi daha da iyi bir performans göstermeye başladı ve şirketin en iyi elemanlarından biri oldu. Bir başka öğrencim de sırf yalnızlıktan kaçmak için birisiyle çıkıyordu. Bu ilişkiyi daha ileriye götürmek istemediğinin farkındaydı ve karşısındakinin de bunu bildiğini ve aynı fikirde olduğunu düşünüyordu. Yine de son zamanlarda ona karşı gittikçe soğuklaştığını hissettiğinden egzersiz için o kadını seçmeye karar vermişti. Egzersizi yaptığında kadının onun soğuk davranışları nedeniyle ne kadar öfkeli olduğunu gördü. O ilişkilerinin daha derinleşmesini istiyordu, adamın da aynı isteği taşıdığını sanıyordu. Bu yüzden her yakınlaşmaya çalıştığında onun kendini geriye çekmesine bir anlam veremiyordu.
Adam aynı zamanda onun yakınlığına ihtiyaç duyduğunu, bir arkadaş olarak çok sevdiğini ve dostluğunu yitirmek istemediğini fark etti. Seviyor gibi yapmazsa onu yitireceğinden korkuyordu. Bu egzersiz ona kadın arkadaşı ile açık açık konuşması gerektiğini gösterdi. Ona karşı gerçek duygularını anlatacak, böylece karşısındakine bu ilişki hakkında bir karar verme fırsatı tanımış olacaktı. Adam için bu egzersiz hoş bir deneyim olmadı ama gerçek duygularının su yüzüne çıkması onu ferahlattı. Yedinci gün. Birkaç dakika yaşamınızı yeniden gözden geçirin. Neler yaşadınız, şimdi neyi yaşamak istiyorsunuz ve istediğinizi elde etmek için nelere katlanabilirsiniz? İçinde bulunduğunuz koşullar sizi ne derece kısıtlıyor veya kısıtlamıyor? Amacınıza nasıl ulaşabileceğinizi önsezinize sorun. Duygusal, fiziksel ya da parasal risk olasılıklarına açık olun. Sonuçları ve düşüncelerinizi defterinize yazın. Önsezi ve tutum. Artık ön seziyi işitebilmek için yaşama karşı belirli bir tutum içinde olmamız gerektiğini anlamışsınızdır. Önsezi zaten bu tutuma ortam hazırlar. Onu dinlemek yaşamımızda etken bir konuma gelmek demektir. Önsezi bizim pasif ve edilgen kurban olmak yerine yaşamımızın sorumluluğunu üstlenmemizi sağlar. Her türlü olasılığa açık olduğumuzda bir şey yaparken normal ve alışılmış davranış biçimleri bizi kısıtlamaz. Önsezimiz bize hayatımızı kendi tarzımızda yaşamayı öğretir. Bu dışımızdaki her şeye ve herkese karşı olmak anlamına gelmiyor kuşkusuz. Yalnızca kendimize özgü, yaratıcı ve önsezisel yolumuzu bulmaktır. Hayatta başarılı insanlar böyle yaşarlar. Her şeyi kitabına uygun ve kendilerinden beklenen biçimde yaparak başarıya ulaşmış bir kişi bile görmedim. Kurallara uygun mu yoksa önsezisel mi yaşamalı? Burada kurallara uymamak ile yasaları çiğnemek ya da sahtekarlık yapmak kastedilmiyor. Bunun anlamı risk almak ve şunu yapacaksın, bunu yapmayacaksın diyen kalıpları bir kenara bırakmaktır. Eğer aranızda hayatı tümüyle kitaba göre, yani başkalarının koymuş olduğu kurallara uyarak yaşamış ve başarılı olmuş birileri varsa onları bilmek isterim. Lütfen yorumlara yazın ve benimle iletişim kurun.
Başarılı insanlar üzerinde bir araştırma yaptım. Başarıyı yalnızca parasal açıdan almıyorum. Yaşamları tümüyle doyumlu olan kişilere başarılı diyorum. Başarılarının parasal yönü olabilir de, olmayabilir de. Ön sezilerine karşı daha duyarlı olmak isteyen kişilerin daha bağımsız ruhlu ve düşüncelerinde daha yaratıcı olduklarını gözlemledim. Birçok araştırma sonucu ise önsezi kullanma ile iş yaşamında başarı arasında bağlantı olduğunu gösteriyor. Doktor Weston H. Agor'un yöneticilik biçimlerini ve önsezi potansiyelini değerlendirmek üzere hazırladığı bir test var. Test, kişinin ne tip bir yönetici olduğunu gösteriyor. Şöyle diyor Doktor Weston H. Agor: Kişi yöneticilik merdiveninde yükseldikçe ön sezisinin daha fazla öne çıktığı görülüyor. Üst düzey yöneticiler önsezi kapasitesini ve bir karar alırken ön sezilerine güvenme oranını belirleyen testte orta düzey yöneticilere göre çok daha fazla puan aldılar. Araştırma yapılan her yönetici grubunda aynı sonuç elde edildi. Aşama üç. Eyleme geçiş. yedinci haftayı dinlemek için hemen ekranın sol alt köşesindeki butona tıklayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.